E, yükselen burç kişinin evet. baktığımız anda tespit edebileceğimiz bazı karakteristik özelliklerini meydana getiriyor demiştik zannediyorum. Evet. E, şimdi basit birkaç tane misal vermeye çalışayım. Mesela karşımıza gelen kişiye bakıyoruz. Baktığımız anda dikkatimizi kulaklara çekiyor. Evet. Eğer kulak yapışık uzun bir kulaksa bu kişide mutlaka su grubu vardır. İri yapışık bir kulak balığı gösterir. Buna mukabil küçük yapışık bir kulak yengeci, iyice yassı ve yapışık bir kulak akrebi gösterir. Böyle bir yassı kulak gördüğümüz zaman biliriz ki bu kişide bir kere akrep özellikleri ağırlıklıdır. Yükseleninin akrep olması ihtimali var. Ayrıca bunun yanında takviye edici birkaç özellik daha bakarız. Yükselen akrep dediğimiz zaman çene şöyle gelir, şurada kesik küt bir çene haline olur. Genellikle dudaklar ince ve kapanıktır. O zaman biliriz ki bu kişi işine son derece titiz bağlı, ketum, hislerini oldukça dışarı vermeyen... E, oldukça içine kapanık ve düşüncelerini dışarı aksettirmeyen, kendisine yapılanları unutmayan, yıllar sonra hatırlayan bir düşünce yapısına sahip. Veya su grubundan bir yengeçse o kulak yapışıklığına karşılık bir nokta çene hemen dikkatimizi çeker. Ve sivri kartal bir burun. Yengeçin klasik bir özelliği olarak hemen ortaya çıkar. Veya ele bakarız. Mesela dışı ateş olan, yani yükselen burcu, koç, aslan veya yay olanlarda elde derhal eklem yerleri dikkatimizi çeker. Şu eklem yerleri ateş grubunda oldukça kırışıktır. Aslanda ise şu eklem yeri dışarı taşkınlık arz eder ve adeta bir pençe gibidir. Biz bu eli gördüğümüz zaman bunun yükseleni aslandır deriz veya o kişide mutlaka aslanı buluruz. Buna mukabil parmaklar aslan grubunda inceye yakın fakat uca doğru sivrilmeyen bir özellik gösterir. Buna mukabil hava grubunda ise bu kırışıklıklar yoktur. ince kalem gibi bir parmak ve uca doğru sivrilir. Böyle bir parmak gördüğümüz zaman bu kişi son derece verici, hareketli, maddeye değer vermeyen ve eli fazlasıyla açık bir tiptiriz. Böyle bir kişiye haritasındaki programa göre bilgisayardan yükselenini aslan çıkarsalar biz bakar tebessüm eder geçeriz. Çünkü o el apaçık ben ikizler eliyim demektedir. Keza terazide de el, gene parmaklar böyle incedir fakat el daha toplu hale gelmiştir. Bir kovada, yükselen bir kovada bu el daha güçlüdür. Parmaklar her ne kadar ince uzunsa da el daha güçlü, biraz daha etli ve dikdörtgen bir eldir. Şimdi bunun gibi başka özellikler de vardır. Mesela su grubundan bir kişiye baktığımız zaman en bariz olay bir gıdı olayıdır. Gıdıyı gördüğümüz zaman, şu gıdı tabir edilir, çenenin arkasında çene, evet. çene altı olayı. Bu direkt su grubunu verir. Ee, hanımlarda su grubu mutlaka dolgun bir vücut, şekilli bir vücut arz eder. Buna mukabil hava grubunda zayıf, ince uzun kemiklidir. Aslanlarda ise dolgun bir vücut fakat güçlü, adeleli bir vücut vardır. Mesela sanatçılarda büyük ölçüde yükselen ateş grubudur. Çoğunlukla aslan veya yay olur. Bazen de koç çıkar yükselende. Ama büyük ihtimalle bunlardır. İkinci olarak bu gruptan sonra sanatçılarda yükselen akrep önde gelir. O da büyük bir e, rol kabiliyeti ve sanat verir. Şimdi bunun gibi diyelim ki toprak grubu. Toprak grubunda yüz oldukça ovale yakındır. Fakat bir yay yüzündeki gibi şurada böyle bir sivrilme hali yoktur. Mesela benim yüz hatlarım klasik bir yükselen yay olayını verir. Oğlakta ise bu daha yuvarlanır şöyle. Alta doğru bir U çizer ve yumuşak bir hava verir. Bu kişi konuşurken e, sert, aktif değil, kişiyi doyurucu, tatmin edici, gizli hükmedici bir biçimde konuşur. İkna yeteneği, İkna yeteneği fazladır. Onun için de yükselen oğlaklar e, idareciliğin ötesinde çok iyi bir eğitmen, öğretici kişiliğe sahip. Tabi bu yükselen oğlak yanı sıra Satürn'ün etkisine de bağlı olan bir özelliktir. Ama ne olursa olsun bu benim saydığım özellikler ana belli başlı özelliklerdir. Bunun yanı sıra haritadaki bir takım olaylar farklı sonuçlar çıkartabilir. Mesela o kişinin içi yengeçtir. Yükseleni ikizlerdir. Fakat üç tane ağır etkili gezegen yani Satürn, Uranüs, Neptün gibi üç tane gezegen gelmiş onun oğlağına oturmuştur. Hatta onda oğlak özellikleri ağır basar. İşte bunun için kişinin doğum haritasının çıkartılması şarttır. O doğum haritasında kişiyi yüzde doksan özellikleriyle tanıyabilmek mümkündür. Mesela şu bir doğum haritasıdır. Bu doğum haritasında biz baktığımız zaman diyelim ki bu kişinin yükseleni yaydır. Diyelim ki bu kişinin haritası. Bu haritada başucu noktası tespit edilmiş ve kişinin yükselen burcu tespit edilmiş. Şimdi bu yükselen burç yay diyoruz. Yükselen burç yay olduğuna göre bir evvelki burç 12. 12. ev dediğimiz iç alemi de akrep olur. İki, i̇kinci evi oğlak olur, üçüncü evi kova olur. Şimdi bir kişinin kişiliğini şu dört ev ana hatlarıyla teşkil eder. Efendim ev nedir? Ev nedir? E, evet. Evet, ee, şimdi bu 360 derecelik daire 12 burca dönük bir biçimde 12'ye bölünür. Yükselen burç bu 12'nin birincisidir ikinin ikincisi ikinci ev dediğimizdir. Her bir ev kişinin hayatında belli özellikleri esas alır. Mesela birinci ev kişinin görünüm evidir. Ve de karakteristiğini, kabiliyetini meydana getirir. Fakat bu kişinin ortaya koyacağı davranışlar ikinci evin istikametinde ortaya çıkar ikinci evi kapsayan burç istikametinde. Mesela burada oğlak ikinci eve düştüğüne göre bu kişinin görünümü, kabiliyeti yay gibi olmasına karşın davranışları bir oğlak ağırlığıyla ortaya çıkacak demektir. Buna mukabil üçüncü evde kova var. Demek ki kovanın karakteristiğinde bir düşünce yapısı, düşünce sistemi bu kişide ağır basıyor demektir. Yani iç aleminde akrebin hissiyatına, gücüne sahip olacak. Yay gibi görünecek kabiliyetine sahip olacak. Oğlak türünden davranışlar ortaya koyacak. Ve kova gibi düşünecektir. Herkesin ana kişiliği bu dört ev istikametinde değerlendirilir. İşte e biz karşımızdaki kişiye baktığımız zaman onun görünüşünden yükselenini tespit ettiğimiz gibi yükseleninin bir evvelkine düşeni de fark ederek onun iç alemindeki dünyasına davranış dünyasına ve kafa çalışma dünyasına da nüfuz etme imkanına sahip olabiliriz. Ama bu haritaları çıkarmak çok güç olsa gerek. <laughs> Oldukça karmaşık bir harita çıkarması çok güç olsa gerek. Fen bu haritayı çıkarmak çok güç, çünkü çok çeşit tesirler pardon, var. Bu haritayı meydana getiren tesirleri bu haritaya yansıtabilmek çok güç. Fakat bu tesirleri meydana getiren, o muhteşem mekanizmayı oluşturan Allah'ın gücünü ve ilmini düşünün. O yüce güç böylesine muhteşem bir mekanizma oluşturmuş ve bu mekanizma bizleri etkiliyor. Ve biz o etkilerin alabildiğimiz kadarını tespit ederek haritaya yansıtıp kişinin tüm yaşamına yön veren doneleri görüp değerlendirmeye çalışıyoruz. Ve bunu ancak gerçekten hakkını vererek bir yapılan bir çalışma gösterebiliyor, ortaya koyabiliyor. Ve ben diyorum ki bu çalışmalar mutlaka kişinin kendi elinin emeği olmalıdır. Yani herhangi bir bilgisayarla herhangi bir kişinin elini bir makineye koyup da oradan çıkan donelerle olaya girmesi hiç mümkün değildir. Böyle bir harita ancak uzun emekler sonucu ortaya çıkar ve o da kişinin mutlaka elinde bulunmasında büyük fayda mülazim edilen bir olaydır. Evet efendim. Bugünlük de bu kadar. 15 gün sonraki programımızda astrolojinin sırlarına yine devam edelim.